Günaydın güzel insanlar. Tarih 11 Nisan 2023 Salı, saatlerimiz şu an 10. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 12,84, Şanlıurfa 12,93, İzmir 12,73, İstanbul 8,73, Çorum 9,35, Çankırı 7,03, Çanakkale 6,42, Zonguldak 8,47, Yozgat 7,71, Yalova 9,52, Van 14,64, Uşak 6,5, Tunceli 10,36, Trabzon 8,05, Tokat 6,09, Tekirdağ 8,64, Sivas 8,35, Sinop 10,02, Siirt 14,2, Samsun 9,58, Sakarya 9,16, Rize 9,41, Osmaniye 18,75, Ordu 7,16, Niğde 9,53, Nevşehir 7,56, Muş 6,02, Muğla 9,05, Mersin 17,08, Mardin 9,59, Manisa 7,51, Malatya 10,03, Kırşehir 9,56, Kırıkkale 7,03, Kırklareli 8,63, Kütahya 6,54, Konya 7,35, Kocaeli 8,51, Kilis 13,13, Kayseri 11,01, Kastamonu 9,29, Kars 9,89, Karaman 9,73, Karabük 11,81, Kahramanmaraş 10,44, Iğdır 13,55, Isparta 4,79, Hatay 10,24, Hakkari 13,92, Gümüşhane 4,89, Giresun 0,12, Gaziantep 11,96, Eskişehir 6,83, Erzurum 7,82, Erzincan 7,66, Elazığ 10,78, Edirne 8,22, Düzce 8,53, Diyarbakır 11,99, Denizli 11,16, Bursa 8,02, Burdur 6,39, Bolu 5,72, Bitlis 6,42, Bingöl 8,67, Bilecik 3,63, Bayburt 7,67, Batman 11,89, Bartın 7,71, Balıkesir 7,34, Ağrı 10,47, Aydın 10,57, Artvin 17,36, Ardahan 9,1, Antalya 16,16, Ankara 7,89, Amasya 12,82, Aksaray 10,44, Afyonkarahisar 6,71, Adıyaman 12,1, Adana 18,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Çarşamba hafif yağmur 8,1. Perşembe hafif yağmur 8,81. Cuma açık 12,52. Osmaniye Çarşamba hafif yağmur 13,36. Perşembe parçalı az bulutlu 14,13. Cuma hafif yağmur 14,97. Kilis Çarşamba parçalı az bulutlu 11,02. Perşembe parçalı az bulutlu 10,04. Cuma açık 10,84. Karabük Çarşamba kapalı 10,46. Perşembe hafif yağmur 9,14. Cuma parçalı az bulutlu 10,7. Yalova Çarşamba hafif yağmur 9,47. Perşembe hafif yağmur 10,42. Cuma açık 12,1. Iğdır Çarşamba kapalı 16,08. Perşembe hafif yağmur 14,36. Cuma parçalı az bulutlu 13,02. Ardahan Çarşamba kapalı 8,68. Perşembe hafif yağmur 5,16. Cuma kapalı 2,44. Bartın Çarşamba kapalı 8,05. Perşembe hafif yağmur 5,84. Cuma parçalı bulutlu 9,19. Şırnak Çarşamba hafif yağmur 11,35.
Perşembe hafif yağmur 5,31. Cuma hafif yağmur 6,18. Batman Çarşamba orta şiddetli yağmur 12,97. Perşembe hafif yağmur 11,25. Cuma hafif yağmur 11,92. Kırıkkale Çarşamba hafif yağmur 5,2. Perşembe parçalı bulutlu 3,82. Cuma açık 4,8. Karaman Çarşamba hafif yağmur 6,57. Perşembe kapalı 4,08. Cuma açık 7,8. Bayburt Çarşamba hafif yağmur 5,75. Perşembe hafif kar yağışlı 4,03. Cuma kapalı 5,07. Aksaray Çarşamba hafif yağmur 7,12. Perşembe kapalı 6,73. Cuma parçalı az bulutlu 9,09. Zonguldak Çarşamba hafif yağmur 5,94. Perşembe hafif yağmur 6,09. Cuma az bulutlu 9,41. Yozgat Çarşamba kapalı 8,02. Perşembe parçalı bulutlu 6,31. Cuma açık 7,05. Van Çarşamba hafif yağmur 9,49. Perşembe hafif yağmur 5,75. Cuma parçalı bulutlu 5,39. Uşak Çarşamba parçalı bulutlu 5,01. Perşembe kapalı 6,09. Cuma açık 9,84. Şanlıurfa Çarşamba parçalı bulutlu 12,09. Perşembe parçalı bulutlu 9,94. Cuma parçalı bulutlu 8,96. Tunceli Çarşamba orta şiddetli yağmur 9,41. Perşembe hafif yağmur 8,05. Cuma orta şiddetli yağmur 5,53. Trabzon Çarşamba kapalı 9,77. Perşembe hafif yağmur 6,93. Cuma parçalı bulutlu 9,64. Tokat Çarşamba parçalı bulutlu 5,93. Perşembe hafif yağmur 3,28. Cuma parçalı az bulutlu 5,41. Tekirdağ Çarşamba hafif yağmur 9,11. Perşembe parçalı az bulutlu 10,77. Cuma parçalı az bulutlu 12,08.
Sivas Çarşamba parçalı az bulutlu 7,07. Perşembe hafif yağmur 3,81. Cuma parçalı bulutlu 6,21. Sinop Çarşamba hafif yağmur 6,91. Perşembe parçalı bulutlu 8,55. Cuma parçalı az bulutlu 9,27. Siirt Çarşamba orta şiddetli yağmur 12,59. Perşembe hafif yağmur 8,14. Cuma hafif yağmur 10,31. Samsun Çarşamba kapalı 8,89. Perşembe kapalı 10,07. Cuma parçalı az bulutlu 11,82. Sakarya Çarşamba hafif yağmur 9,13. Perşembe hafif yağmur 10,38. Cuma parçalı az bulutlu 13,1. Rize Çarşamba hafif yağmur 6,22. Perşembe hafif kar yağışlı -0,03. Cuma parçalı bulutlu 2,43. Ordu Çarşamba hafif yağmur 5,18. Perşembe orta şiddetli yağmur 2,85. Cuma parçalı bulutlu 7,11. Niğde Çarşamba hafif kar yağışlı 4,17. Perşembe hafif kar yağışlı 2,52. Cuma parçalı az bulutlu 5,67. Nevşehir Çarşamba kapalı 7,9. Perşembe kapalı 5,37. Cuma parçalı az bulutlu 7,51. Muş Çarşamba hafif yağmur 8,51. Perşembe hafif kar yağışlı 2,43. Cuma kapalı 3,05. Muğla Çarşamba parçalı bulutlu 5,85. Perşembe parçalı bulutlu 8,24. Cuma parçalı az bulutlu 11,4. Mardin Çarşamba şiddetli yağmur 9,64. Perşembe hafif yağmur 7,17. Cuma hafif yağmur 7,63. Kahramanmaraş Çarşamba az bulutlu 7,05. Perşembe parçalı bulutlu 5,96. Cuma hafif yağmur 6,18. Manisa Çarşamba kapalı 6,9. Perşembe parçalı bulutlu 7,8. Cuma az bulutlu 11,35. Malatya Çarşamba hafif yağmur 9,81. Perşembe hafif yağmur 8,42. Cuma hafif yağmur 8,74. Kütahya Çarşamba kapalı 4,28. Perşembe hafif yağmur 3,81. Cuma açık 7,9.
Konya Çarşamba kapalı 4,79. Perşembe kapalı 5,31. Cuma açık 7,73. Kocaeli Çarşamba hafif yağmur 7,63. Perşembe hafif yağmur 8,49. Cuma parçalı az bulutlu 11,93. Kırşehir Çarşamba hafif yağmur 6,98. Perşembe parçalı bulutlu 5,32. Cuma açık 6,86. Kırklareli Çarşamba hafif yağmur 8,13. Perşembe parçalı az bulutlu 10,49. Cuma parçalı bulutlu 10,37. Kayseri Çarşamba kapalı 8,76. Perşembe parçalı bulutlu 7,63. Cuma parçalı az bulutlu 9,2. Kastamonu Çarşamba hafif yağmur 6,26. Perşembe parçalı bulutlu 5,15. Cuma parçalı bulutlu 6,59. Kars Çarşamba kapalı 8,96. Perşembe hafif yağmur 6,03. Cuma parçalı bulutlu 3,93. İzmir Çarşamba parçalı bulutlu 11,68. Perşembe parçalı az bulutlu 12,16. Cuma parçalı az bulutlu 14,89. İstanbul Çarşamba hafif yağmur 8,96. Perşembe hafif yağmur 9,87. Cuma az bulutlu 11,81. Mersin Çarşamba hafif yağmur 13,67. Perşembe parçalı bulutlu 13,96. Cuma açık 14,95. Isparta Çarşamba kar yağışlı 2,3. Perşembe hafif kar yağışlı 3,21. Cuma açık 7,43. Hatay Çarşamba hafif yağmur 5,45. Perşembe parçalı bulutlu 6,16. Cuma hafif yağmur 7,88. Hakkari Çarşamba hafif yağmur 5,58. Perşembe hafif kar yağışlı 1,87. Cuma hafif kar yağışlı 1,52. Gümüşhane Çarşamba hafif yağmur 4,23. Perşembe hafif kar yağışlı 2,14. Cuma hafif yağmur 1,93. Giresun Çarşamba kar yağışlı -1,48.
Perşembe hafif kar yağışlı -3,26. Cuma kapalı -0,94. Gaziantep çarşamba parçalı bulutlu 10,45. Perşembe az bulutlu 9,31. Cuma açık 10,17. Eskişehir çarşamba hafif yağmur 5,0. Perşembe kapalı 5,53. Cuma açık 8,24. Erzurum çarşamba hafif yağmur 6,43. Perşembe kar yağışlı 2,44. Cuma parçalı bulutlu 2,96. Erzincan çarşamba orta şiddetli yağmur 7,47. Perşembe hafif yağmur 5,58. Cuma kar yağışlı 4,3. Elazığ çarşamba orta şiddetli yağmur 10,11. Perşembe hafif yağmur 8,01. Cuma hafif yağmur 7,36. Edirne çarşamba kapalı 10,46. Perşembe parçalı az bulutlu 10,31. Cuma parçalı bulutlu 11,02. Diyarbakır çarşamba orta şiddetli yağmur 12,17. Perşembe kapalı 10,29. Cuma hafif yağmur 10,33. Denizli çarşamba parçalı bulutlu 8,76. Perşembe hafif yağmur 10,11. Cuma az bulutlu 14,69. Çorum çarşamba hafif yağmur 5,76. Perşembe hafif yağmur 6,87. Cuma açık 6,69. Çankırı çarşamba kapalı 5,3. Perşembe parçalı bulutlu 4,56. Cuma az bulutlu 4,44. Çanakkale çarşamba kapalı 8,53. Perşembe parçalı az bulutlu 8,86. Cuma parçalı az bulutlu 11,73. Bursa çarşamba orta şiddetli yağmur 5,29. Perşembe kapalı 6,87. Cuma açık 10,88. Burdur çarşamba hafif yağmur 4,25. Perşembe kapalı 5,93. Cuma açık 9,74. Bolu çarşamba hafif yağmur 4,8. Perşembe hafif yağmur 4,0. Cuma açık 8,43. Bitlis çarşamba orta şiddetli yağmur 4,83. Perşembe hafif kar yağışlı 1,14. Cuma hafif kar yağışlı 2,06. Bingöl çarşamba orta şiddetli yağmur 8,71. Perşembe kar yağışlı 2,78.
Cuma hafif yağmur 4,48. Bilecik Çarşamba hafif yağmur 3,51. Perşembe hafif yağmur 4,79. Cuma açık 8,51. Balıkesir Çarşamba hafif yağmur 7,44. Perşembe kapalı 8,76. Cuma açık 10,77. Aydın Çarşamba parçalı az bulutlu 7,77. Perşembe parçalı az bulutlu 9,99. Cuma parçalı az bulutlu 12,5. Artvin Çarşamba parçalı bulutlu 15,91. Perşembe hafif yağmur 7,39. Cuma parçalı bulutlu 10,99. Antalya Çarşamba kapalı 13,2. Perşembe parçalı bulutlu 15,0. Cuma açık 15,53. Ankara Çarşamba kapalı 5,88. Perşembe kapalı 6,43. Cuma açık 7,25. Amasya Çarşamba kapalı 10,29. Perşembe hafif yağmur 9,64. Cuma az bulutlu 11,19. Ağrı Çarşamba hafif yağmur 10,03. Perşembe kar yağışlı 4,03. Cuma hafif yağmur 3,69. Afyonkarahisar Çarşamba kapalı 4,02. Perşembe parçalı bulutlu 5,47. Cuma açık 8,12. Adıyaman Çarşamba hafif yağmur 13,11. Perşembe parçalı bulutlu 9,13. Cuma hafif yağmur 9,64. Adana Çarşamba hafif yağmur 12,99. Perşembe parçalı bulutlu 14,11. Cuma açık 14,92. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 1. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 2. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 2. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 1. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 1. Iğdır, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 2. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 1. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 2. Batman, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 1. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 2. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 2. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 1.
Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 2. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 1. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 2. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 1. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 2. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 1. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 2. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 1. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 1. Rize, Hava Kalite İndeksi, 2. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 1. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 2. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 2. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 1. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 2. Konya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 2. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 2. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 2. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 2. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 3. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 2. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 2. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 1. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 2. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 2. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 2. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 2. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 2. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 1. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 1. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 2. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 1. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 2. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 2. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 2. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 1. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 2. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 2. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Adana, Hava Kalite İndeksi, 2. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.